Allah'a ve Resulüne göre geçerli oluyor da bu devlete, bu resmiyete göre niye geçerli olmuyor? Hiç düşündünüz mü? İşte sebep bu. Sebep şirk, sebep ortaklık, sebep laiklik, sebep müşriklik. Hani demin dedim ki Allah karışmasın. Evlenmek dünya işi midir değil midir siz söyleyin. Evlenmek nedir? Dünya işi ya işte bak evlenmek. Evlenmek kelimesinin kökünde ne var? Siz söyleyin. Ev var, ev, ev. Bak evlenmek, ev dünyada olur. Dünya işi. Adam dememiş miydi felsefede Allah dünya işlerine karışmasın dememiş miydi? Evlenmek de dünya işidir, Allah karışmasın demişler ve karıştırmamışlar. Nasıl oluyor peki? Nikah memurunun önüne gidiyor. Oğlan efendim züppe, kız hoppa oturuyorlar karşısına nikah memuru açıyor koca bir defter. Müracaatınız görülmüştür. Evliliğinize mani bir hal bulunmamıştır. Kıza soruyor, kızım sen diyor falan oğlu falanı kocalığa kabul ediyor musun? Ediyorum. Oğlum sen de falan kızı falanı karılığa kabul ediyor musun? Ediyorum. Şimdi memur kafasını kaldırıyor. Ben de sizi diyor belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum diyor. Bakın Allah var mı, peygamber var mı?
Yok, yok.
İşte laikliğin sebebi budur. Allah karışmasın dediler ya bir kere. Onun için karıştırmıyorlar. Vallahi laikliği benimseyen kafir olur, müşrik olur. Çünkü siz de Müslümansınız biliyorsunuz. Haram olan bir şeyi Allah'tan başka kimse helal edebilir mi?
Edemez.
Ama bak belediye başkanı bu işi yapıyor maşallah. Biliyorsunuz Allah haram olan bir şeyi ancak Allahu Teala helal eder. Nikahtan evvel o kız o delikanlıya neydi siz söyleyin? Haramdı. Ahmet'in kızı Mehmet'in oğluna nikahtan evvel kat'i haramdı. Onun yanına gönderemezdin, koynuna gönderemezdin, elini eline veremezdin. Haramdı. Kim helal etti bunu? Allahu Teala haram etti. Onun için dini nikahta Allah'ın emriyle diye başlıyoruz. Allah'ın emri olmadan kim kime nasip olabilir, kim kime kader olabilir, kim haramı helal edebilir?
Ama işte bakın laiklikte, laiklik esasında Allah'ın bir şeyi haram etmek, haramı helal, helali haram etme hakkı ve selahiyeti laiklikte Allah'tan alınıp kime verilmiş siz söyleyin? Belediye başkanına verilmiş. Ne diyor belediye başkanı, nikah kıyan memur? Ben de sizi belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Yani Ayşe'yi Ahmet'e helal kılıyorum demek değil midir? Hani Allah'tan başkası helal edemezdi haramı? Görüyor musunuz laiklik nasıl kafirlikmiş? Düşünün yani, ne demek belediye başkanının bana verdiği yetkiye? Bu yetkiyi nereden alıyor? Haramı helal etme yetkisini bu adam. O da senin benim gibi mahluk yaratılmış. Allah'ın helal etme hakkı Allah'ın. Bu hakkı kimse kimseye veremez. Peygamberin bile böyle bir selahiyet yokken, hadesten taharet nedir, necasetten taharet nedir bilmeyen serseri bir belediye başkanı haramı helal etme yetkisini kimden alıyor? Hristiyan ülkelerde nikahları papazlar kıyıyor mu kıymıyor mu? Siz söyleyin. Kıyıyor. Kıyıyor. Papazın nikah kıyma yetkisi var. Ve resmen devlet tanıyor. Geçerlidir. Hatta kiliselere nikahlar kıyılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde başta Diyanet İşleri Başkanı, sonra vilayet müftüleri, sonra hocaların nikah kıydığı nikahı devlet muteber sayıyor mu saymıyor mu?
Saymıyor hocam.
Saymıyor. Demek devlet nazarında Diyanet reisi vallahi papazdan daha aşağı görülmüştür. Niye bunları anlamıyorsunuz? Hangi yönetimin altındasınız, hangi ilkenin, hangi ülkenin insanısınız, Müslümanlar, kardeşler, dervişler, sofular, mübarekler, anlayın bu işleri ya. Anlayın.